Bir seçim dönemini geride bıraktınız. Bir değerlendirme alabilir miyiz sizden?
Evet, bir Ekim itibariyle Fatsa Ticaret ve Sanayi Odamızın seçimini gerçekleştirerek dördüncü dönemde de üyelerimizin teveccühünü alarak mevcut meclisimiz ve yönetimimizle birlikte görevimize talip olduk. Ve bu alanda seçildik. Ve bize bu alanda destek veren tüm üyelerimize çok teşekkür ederken yapılan bu seçimlerin öncelikle ilimize, ilçemize ve ilimize, sonrasında ülkemize hayırlara vesile getirmesini derim. Bu bağlamda desteklerini esirgemeyen her bir dostumuza ve her bir arkadaşımıza minnettarlığımı ve şükranımı belirtmek isterim.
Bugün de e, Sayın Başkan'ı ziyarete geldiniz.
Evet, başkanımız gerek bizim gerekse iş dünyamız için gerçek manada kıymetli ve değerli bir büyüğümüzdür. Bu bağlamda iş dünyamızın başında oluyor olması bizler için bir güven unsurunu tesis etmektedir. Bu bağlamda e, onun burada varlığını e, her daim yanımızda hissettiğimiz için bu bağlamda ekibimize beraber giderek e, yeni katılan arkadaşlarımızı da kendisine tanıştırarak bundan sonraki iş dünyasını yapacağımız hizmetlerin birlikte devam etme arzusu ve heyecanını taşıdığımızı belirtmek amacıyla geldik. Malum bizim seçimimiz şu an Fatsa Ticaret Odası olarak bit, e, bitmiş olsa da şu an ülke genelinde seçimler devam ediyor. Bu devam eden seçimlerin başta e, illere ve sonrasında ülkemize hayırlara vesile getirmesini diyorum. Önümüzdeki süreçte de Odalar ve Borsalar Birliği'mizin bir genel kurulu söz konusu. Bu bağlamda yıllardan beri iş dünyası için gecesini gündüzünü e, uğraş veren ve bu iş dünyasının daha iyi yerlere gelebilmesi için gerek ulusal ve gerekse uluslararası bazda gayret ve çaba içerisinde olan çok kıymetli başkanımın her daim yanımızda, yanında olduğumuzu ve önümüzdeki süreçte de e, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı'nın adaylığında da Fatsa Ticaret ve Sanayi olarak sonsuz destek, e, kaşı, e, koşulsuz ve şartsız destek olarak e, yanında olduğumuzu ve arkasında olduğumuzu beyan etmek isterim. Başkanımızın sonuna kadar yanındayız.